Selam kardeşlerim, yeni videomuza hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün Batuhan diye bir arkadaşım var, dostum var. Hatta Wivoolays diye bir YouTube kanalı var. Onunla dostluk maçları atacağız. İlk başta hedefimiz üç maç atmak ama sonra duruma göre gelişe, değişebilir e, durum. E, Er Meydanı'nda stadyumu şöyle değişelim. Evet ve gönderelim. Batuhan da e, düzenli video yüklemeye çalışan değerli bir kardeşim. İyi oynayan bir kardeşim. Ben de böyle Ronaldo'ya bizim kanalın rengi mavi beyaz bir kombin yaptım.
Tecrübeli iki oyuncunun maçı başlıyor.
O da e, oyuncusunu yapmış.
Top
Bol şans kardeşim. Evet arkadaşlar, bakalım nasıl bir maç bizi bekliyor. Alttan denedim şansımı. Bir aşırtma. Oo, girmedi. Son anda çıkardı. <clears throat> Wivoolays kanalına abone olabilirsiniz. Ee, düzenli videolar atıyor. Çok eğlenceli videolar var Batuhan. Bir aşırtma daha denedim. Ona da girmedi. Evet bakalım ilk kim yazacak? Arkadaşlar. Batuhan. Batuhan'la ilerleyen dönemlerde onun da sohbete katılabileceği, hem sohbet edebileceğimiz hem maç atabileceğimiz dostluk maçları. Bir düzenek, bir ayar çekmeyi düşünüyorum. Zıplayıp durdun Batuhan be. Evet, hakem verdi buzu. Atamadı. <laughs> İlk golü ama buzdan sonra yazıyor. Şöyle emoji de olsun, tatlı tatlı. Devam edelim arkadaşlar. bir bir. iki bir yaptı. Başım döndü. Çok zıpladın ya. Alttan yazıyoruz. <laughs> Gülüyor. üç iki önde. İlk maç bakalım nasıl olacak. Yani gerekirse, yeri gelirse cezalı maçları da yaparız. Hatta bunu videoya atarız. Hiç sıkıntı olmaz. dört iki yaptı. İlk maç gidiyor elden. Vallahi ilk maçta patlıyoruz. dört iki, üç iki. Hadi be. Evet arkadaşlar, ilk maçı yenildik. Eline sağlık kardeşim. Çok zevkli bir maçtı. Güzel bir maçtı. Özel güçler yok. Er meydanında kozlarımızı paylaşıyoruz. Güçler de eşit zaten. Zaten bu dostluk maçlarında ee, <laughs> şöyle <laughs> emojimizi eyvallah, iyi oyundu kardeşim, doğru diyorsun. Ee, zaten e, lafımı tamamlayayım. Bu er meydanında e, önemli olan hani eşit güçlerle güzel tatlı tatlı dostluk maçları atmak. Eğlenebilmek arkadaşlar. Önemli olan bu aslında. Evet.
Ve ilk golü yazıyoruz. Şöyle biraz sinir edelim Batuhan'ı. Girmedi mi be? Ama bu girer. iki sıfır. Vay, beynimizi de aldık. Dostumuzdan. üç oldu. İyice bunaldı Batuhan. Saldırmaya başladı. Oo, işte o atışı çok seviyorum. Ama gol olsaydı daha değişik olurdu. Şöyle gözlüklü emojimizi atalım. Arkadaşlar. Ya bu Pepsi'nin açma halkalarından kırk elmas çıkıyor. Yani masomo gerçekten bir şeylere verirken ne kadar canından koparıcı, e, koparıyormuş gibi veriyor. <clears throat> Yani kırk elmas bence çok bir albenisi yok. Hani vereceksen şöyle yüz yüz yirmi elmas güzel. Herkesin kullanabileceği miktarda versen çok iyi olmaz mı masomo? Diyoruz. Maçımıza dönüyoruz. yedi üç, yedi dört yaptı. Maçın ritmi çok güzel. Ben şu an çok memnunum maçtan. yedi beş yaptı. yedi altı. Farkı azalttı iyice. Farkı açmıştım. İlk dakikalarda saldırdım. yedi altı, sekiz altı oldu. Batuhan evet. Şöyle alttan yazamayız mı? Olmadı. İyi oyundu. Eyvallah kardeşim. Gerçekten iyi, çok iyi oynuyorsun. Çok keyifli bir maçtı. Senin de eline sağlık. Ama emoji gönderemeden maçı bitirdi. Evet. Şu an durum bir bir. <clears throat> İyi oyundu diyelim biz de. Ee, teşekkür edelim arkadaşımıza. Evet, dediğim gibi e, Wivoolays kanalının adı aynı zamanda. Gün geçtikçe abone sayısı ve e, ilgileneni artıyor. E, siz de takip edebilirsiniz. Çok eğlenceli videoları var. Hem konsept videolar yapıyor, komik videolar. Batuhan'cığım. E, delikanlı çocuk yani. Bu yolda başarı diliyorum. Bu arada maçımıza dönelim. Evet, hala eşitlik bozulmadı derken yazıyorum. bir sıfır. K K da atalım, sinirini de bozalım Batuhan. <laughs> Evet, iki bir oldu. Alttan yazdı. iki iki oldu. Şöyle şöyle vurayım bir açılmayı. Ah be, biraz önde yakalansa. Yani bak, evet, iki tane güzel hareket gördük. Ben aşırtma denedim o alttan. Üstelik çok şık bir hareketti. Evet arkadaşlar. Tatil nasıl gidiyor? Ee, biraz da sizinle sohbet edelim. Yani tatilde tabii çok evden dışarı çıkamıyorsunuz. Oyunlara bayağı zaman geçiriyorsunuzdur ama dediğim gibi Evet. Şöyle yazalım. yedi üç yedi üç yedi dört farkı kapatma çabaları var. Aa, evet, güzel goldü bu da. Oo, hemen ardından bir güzel gol cevabı daha geldi. Ya nasıl yedim bunu ya? sekiz altı son on altı saniye. Ya zıplıyorum, boyum yetişmiyor gibi. Halbuki güçlerimiz eşit. Niye böyle oldu anlamadım. Şöyle bakalım ne olacak. sekiz yedi. Batuhan defansa çekildi mi iyice, defansa gömdü beni. sekiz yedi son üç. Atabilecek mi? sekiz yedi ve bitiyor bu maçta. Evet, iki bir oldu durum. Eline sağlık kardeşim. Gerçekten çok güzel maçlar. Evet arkadaşlar. Er meydanında kozlarımızı kavuşmaya devam ediyoruz. Ne oldu ya? Niye kızdın? Çok şanslısın he. Tamam. Evet. Orta alan mücadelesi şeklinde geçiyor. iki sıfır yaptı. Bakalım atabilecek miyiz şu saniyeler içinde. Evet, saldırdı ve üçü yazdı. üçü buldu. Farkı açıyor iyice Batuhan. üç bir yaptık. İlk golümüzü attık arkadaşlar. Üst direkten patladı. Evet, bir, bir değişik bir şeyler <laughs> deneme çabası içinde ama denerken farkı bile indiriyoruz. <laughs> Ulan ya. Arkadaş saldırıyor yine. beş iki. altı iki oldu. Ben de ne yaptım biliyorum. Saçma sapan gülmeye başladım. dört fark yiyince beş fark oldu. Aman şöyle üstten atsak olmaz mı dedim. Olmadı. sekiz iki yaptı. Bu farkı biraz kapatmak lazım. Şöyle bir fake atsam olmadı. Nasıl gol yazacağız sana? Batuhan Bey. Hadi be. Şöyle evet sekiz üç. Fark yedik arkadaşlar. Bu farkın kapaması çok zor. Zor yani. Saldırıyorum artık tüm gücümle. Uuu, bunu yazmam iyi oldu. <laughs> O da yazdı altından. Sus mus yapıyor. Sus kes mes yapıyor. Evet, dokuz dört. Bir lag girdi. Aynen kardeşim, iyi oyundu. Eline sağlık gerçekten. Ben de emoji gönderirken elim ayağıma dolaştı. Bir şeyler yaptım, saçmaladım.
Evet. Hadi bakalım ve son golümüzü atabileceğiz mi? Olmadı. Evet, bugün e, Wivoolays kanalının sahibi Batuhan'la takımı ziyaret etti ve dört maç attık. iki iki beraber kaldık. Ama e, bunun bir rövanşı olur. Teşekkür ediyorum kardeşime.